Değerli izleyicilerimiz, şu anda Bafra'nın Koruluk Köyü'ndeyiz ve yedi dönüm arazinin üzerine kurulmuş olan bir seradayız efendim. Yanımda da bu seranın mimarlarından Tolga Bey ve Merve Hanım var. Karı koca olarak efendim şehir hayatını bırakıp burada muhteşem bir sera kurdular ve üretime başladılar bir yıl önce. Şimdi hikayenin devamını kendilerinden dinleyelim. Bu hikaye nerede başladı, nasıl başladı, nasıl böyle bir sera kurmaya karar verdiniz?
Öncelikle hoş geldiniz. İsmim Tolga Dursun, kırk üç yaşındayım. Koruluk Mahallesi'nde on dönüm arazi üzerinde yedi dönüm kapalı örtü altı sebze yetiştiriciliği yapıyoruz bir senedir. Eşimle birlikte bir şehir kaosundan ve pandeminin de etkisiyle birlikte biz de bazı fikirler ortaya çıktı. Bununla birlikte biz de böyle bir karara vardık. Tabii bu kararı alırken de bunun öncesinde bir üç senelik, dört senelik bir araştırma yoluna girerekten nihai karara vardık. Tabii burayı yaparken de biz Tarım Bakanlığı'nın vermiş olduğu yüzde elli hibe desteğiyle böyle bir kuruluşu hayata geçirmeye çalıştık.
Nasıl bir süreç geçti? Nasıl başvuru yaptınız? İşte ne kadar sürdü bu süreç? Yani sizin gibi bu işi yapmayı düşünenler için neler söylersiniz bu süreçle ilgili?
Bir yıllık bir süre geçiyor. Tabii bunun da bir takım bedelleri, işte bunun bir takım şartları var. Bu şartları yerinize getirdiği sürece e, zamanla e, bunu hayata geçirebiliyorsunuz. Lakin e, bazı e, hem bürokrasi hem de e, altyapı belediye ile ilgili sıkıntılar, problemler olmasına rağmen yine de nihai e, sonuca varabiliyoruz.
Şimdi siz tabii ki bu serayı kurarken e, hibe aldınız ama bir şirket de kurmuş oldunuz değil mi? O detayları da anlatabilirsiniz.
Bizim şimdi çalışma hayatımızda eşimle birlikte kurumsal bir hayatta bulunduğumuz için de biraz daha profesyonel düşünmek istedik. Haliyle bir şirket kurduk. Bu şirketle birlikte her şeyimizin resmi olarak yapılmasını, bununla birlikte şirketimizi büyütebilmek için bu paketleme, soğuk hava deposu tarzında ilerleyen vakitte planlarımız var. Onun için de bizim için ve çalışacağımız yerler için de en e, sağlıklı olanı şirket kurmaktı. Bu da bize e, bazı kurumlarda artı sağlıyor. Bunun için de tercihimiz o olmuş oldu.
Peki ilk kurulum bedelini düşünecek olursak ne kadar bir harcama yaptınız, ne kadar bir hibe alabildiniz burası için?
Şöyle söyleyeyim, tabii ki yıl iki bin yirmi dört Ocak ayındayız. Bugünkü şartlara baktığımız zaman rakamlar biraz daha fazla. Ama biz iki bin yirmi iki yılında iki bin sözleşmemizi yapmıştık.
iki bin yirmi iki yılında sözleşmemiz.
Yani burada şöyle söyleyeyim, yani kaba tabiriyle işte bir milyonluk bir projenin, e, K D V hariç yüzde ellisini alıyorsunuz. Yani, e, beş yüz bin lira civarında bir hibe oluyor. Bu bizim için tabii ki bizimkinin reel bir rakamı değil ama yüzde elli hibe alınıyor K D V hariç.
İlk olarak hangi ürünleri yetiştirmeye başladınız burada? İlk hasadınız neydi mesela? Ne zaman başladı ilk hasat?
Biz iki bin yirmi iki Kasım ayında ilk marulla, kıvırcık marul yaptık. Sonraki aşamada, e, Nisan ayında salkım domatesle, onun beraberinde, e, salatalık ve peşine tekrardan şu anki mevcut olan, e, marulla devam ettik.
Çok güzel. Şimdi biraz da Merve Hanım'a gelmek istiyorum. Sayın izleyenler, röportajımız öncesinde konuştuğumuzda Merve Hanım'ın özellikle kayıtlar konusunda, prosedürler konusunda ne kadar hassas olduğunu da konuşmuştuk. Biraz o hikayeden başlayarak e, siz de bu zamana gelmenizin hikayesini anlatır mısınız?
Ben as-, özel hastane sektöründe on beş yıl çalıştım. Daha sonrasında pandeminin de etkisiyle eşimin de çok burala-, böyle bir iş yapmak istemesinden dolayı böyle bir karar aldık, başladık ama benim kurumsal hayatta çalıştığım tecrübelerimden elde edindiğim şeylerle hep resmi kayıtlarla gittik. Şirketimiz de çok hani bütün şeylere uyarak yaptık resmi evraklarımızı. Ee, ve şimdi de, e, bütün üretimimiz kayıt altında. Yani biz bugün domatesi üretirken, e, bir fideden kaç kilo elde edebiliyoruz artık bilebiliyoruz. Hani bir dahaki sene bununla ilgili çok daha rahat edeceğiz. E, işçi maliyetlerimiz, her şey kayıt altında bizim. E, o yüzden çok daha muazzam ilerliyor oluyoruz bu işte.
yedi dönümlük seranın içinde kaç kök marul dikebiliyorsunuz örneğin? Bunu, bu tarz bilgileri de paylaşabilir misiniz bizimle? Ne kadar bir üretim, ne kadar bir hasat kârı elde ediliyor?
İlk marulumuz otuz beş bin adet dikmiştik buraya ama onda da biraz tecrübesizliklerimiz vardı tabii. İlk hasatımız maruldu. Bu sene şu an görmüş olduğunuz marul salatalığın altına dikildiği için çok daha az. Hani salatalıkla birlikte büyüdü çünkü marullarda. Ee, ilkinde otuz beş bindi, şimdi bir on beş bin marulumuz var burada.
Efendim, geçimi sağlayacak kadar yedi dönüm arazinin üzerindeki bir seradan kâr elde edilebiliyor mu? Ne kadardır bir yıllık kârınız?
Şimdi bununla ilgili araştırma yapılırken dediler ki siz hayatınızı daim ettirmek için mi yoksa ticari amaçlı mı yapmak istiyorsunuz sorusu geldiğinde evet, biz ticari yapacağımızda orada dediler ki minimum beş dönüm bir araziyle buna başlamamız gerektiğini söylediler. Haydi böyle olunca buradaki yapacağınız adet veya işte diğer üreteceğiniz ürünlerde tonaj ortaya çıkıyor. Alan ne kadar büyüdükçe sizin maliyetiniz de ister istemez burada biraz daha düşüyor. Biz işte marulla başlayıp o zamanki şartlarda mesela iki bin yirmi ikide kaç liraydı bizde? üç lirayı falan buluyordu.
Evet, maliyetimiz üç liraydı.
Yani maliyeti üç liraya buluyordu. Tabii bunun içerisinde yer bizim olmamıza rağmen işte kira bedeli yazdık. İşte ben kendim birebir olmama rağmen yine kendime de bir işçi maliyeti.
Asgari ücret <laughs> yazdık.
<laughs> Haliyle böyle olunca biz maliyetlerimizi ister istemez biraz daha fazla gibi gözükse de tabii ki bunun karşılığında da e, net bir e, şey çıkmış oluyor, bir veri çıkmış oluyor. Biz de bir sonraki dönemde ya da bir sonraki projelerimizi ona göre de e, tamamlamış oluyoruz yani.
Şimdi buranın tabii ki başlangıcı bir maliyeti vardı. Şimdi buradan izleyicilerimiz için de söylerseniz ne kadar süreçte bu maliyeti karşılayabiliyorsunuz, karşılayabileceksiniz ya da?
Aslında biz bu soruyu sürekli alıyoruz. Ee, insanlar istiyor ki yatırdığını hemen ilk üründe almak ister ama bunun sistemli bir şekilde yapıldığına minimum iki yılla üç yıl arasında geri dönüş sağlayabilirler.
Evet değerli izleyenler, burada görüyoruz ki işte, e, bazen her zaman da daha doğrusu Ovanın Nabzı programımızda da Ceyhan hocamızla söylediğimiz bir laf var. Gerçekten planlı, programlı bir kurummuş mantığında çalışmak ve görüyorsunuz kayıtları doğru tutuyor olmak bir sonraki senenizi de doğru planlamanızı sağlıyor. Burada da bunun Merve Hanım'la ve Tolga Bey'le örneğini görmüş oluyoruz. Gerçekten artık sizin gibi çiftçilerimize, sizin gibi bu işi doğru yapan, doğru prosedürler uygulayan insanlara ihtiyacımız var. Siz buradan sizi izleyenlere neler söylemek istersiniz son olarak?
Şu anda Bafra'da resmi olarak en büyük sera bizim Hars Tarım olarak mevcut. Ee, inşallah bu bölgemizde e, Antalya'dan sonra Amasya, Amasya'dan sonra da inşallah biz de e, bu bölgede ciddi anlamda hem bölgemize hem de Türkiye'ye e, ciddi anlamda katkı sağlayabileceğimiz bir üretim olmasını istiyoruz. Evet, burada e, çeltik, buğday, mısır yapılıyor ama e, seracılıkta burada hava koşulları itibariyle aslında daha da uygun olmaya başladı. E, kimse korkmadan, parasını acımadan rahatlıkla yatırımlarını yapıp sistemli ve e, kayıt altında e, daha da büyük yerlere gelme şansları var diye düşünüyorum.
Bu şirketi kurup bu işe atılmak için büyük bir cesaret örneği gösterdik. Çünkü Samsun'da, şehirde daha kurumsal bir hayatta ve stabil bir hayatımız vardı. Biraz cesaret ettik bu işe. Ee, yol biraz meşakkatli. Ee, bir yıl bekledik biz bu serayı kurabilmek için. Ben iki bin yirmide işten ayrıldıktan sonra iki bin yirmi birde şirketimizi kurduk ama üretime iki bin yirmi ikide geçebildik.
Yol zor e, ama e, ben bu işi yapmak isteyenlere şunu söyleyebilirim: asla vazgeçmesinler. E, geri adım yok. E, geri adım atmadığınız sürece işler bir şekilde yoluna giriyor. E, biz iyi ki e, Hars Tarım'ı kurduk diyoruz yani.
Ne kadar güzel. Son olarak tabii şunları da eklemek lazım sayın izleyenler. Röportajımız öncesinde konuştuk. Tabii ki bu işler e, şehir hayatını bıraktık geldikle olmuyor. Eğitim de almışlar Merve Hanım'la. Bundan da bahsederseniz son olarak bu alanda.
Biz o süreçte bir yıl beklerken tabii ki boş durmadık. Biz Tolga'yla çok da fazla sera gezdik ilk önce. Yani Antalya'sından Amasya'ya bu işin ehli olan insanlarla çok görüşme yaptık. Samsun'da, Samsun'un en büyük serasıyla bize gerçekten abilik yaptılar. Çok güzel anlattılar bu işi ve onun dışında biz bir de halk eğitimden seracılık kursuna gittik Tolga'yla birlikte ve oradan bir sertifika aldık ve gerçekten oradan da çok güzel şeyler öğrendik.